Evet arkadaşlar, herkese merhaba, Metin Emre Aslan kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynayacağız ve PUBG Mobile'dan baya şeyler yapacağız. İlk kanalım, ilk videom çok sabırsızlanıyorum. Arkadaşlar burada şimdi modlar kısmında böyle haritalar var. Bu haritalardan indirmediğimlerim var. Miramar, Şahkık, Vikendi. Bunları siz ne zaman 10 like atarsanız ben ondan birini indireceğim. Yorumlara yazın. Yorumlarda hangisini istediğimi yazın. İndireyim. Ama 10 like gelince. Sizden isteğim kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Başlıyoruz. Burada bir dakika. Burada benim herhalde benim burada bir kişilik oynamanda, tek oynamanda çok güçlüyüm. O yüzden bugün tek oynayacağız. Hemen Livik haritasında başlıyorum. Ben de Livik ve Erangel yüklü. Arkayı da ücretsiz yapabiliyorsunuz arkadaşlar bu arada. Yani oyun size veriyor kış güncellemesinde. Arkadaşlar herhalde adınız varsa adınızı söyleyin yorumlara. Birlikte oynayalım. Hemen. Şimdi diyor ki bana buradan ben kapatacağım arkadaşlar bunu yapacak. Ya ben yine böyle kaldım ya. Neyse bence 38 saniye içerisinde biter. Vurma zaten şu an garibim ben. Garibim. Ah düzeldi tamam. Kaç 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 kaç. Onun yanına gideceğim. Gel buraya. Gel dedim buraya. <laughs> Evet, Granus, Granus, Granus. En sevdiğim yerlerden biri. Evet, sokağa çıkma yasağında video çekiyorum. <laughs> Ya malum günler var ya, bıktık ya bu Çinliler de. Harbiden bıktık arkadaşlar. Sizin de canınız sıkılıyor. Ben dedim bir kanal açayım şu arkadaşlara canı sıkılmasın. Şöyle bir eğlendireyim dedim. Evet. Hemen inelim. Kişi iniyor mu? İniyor. Ben zaten buraya gideceğim. Buraya iniyorsa sıkıntı var.
Buraya iniyor herhalde. Da çok bilmiyorum. M4 aldım ben. İlk dakikada M4 aldım. <laughs> M7 aldım. Belki burada vardır. Başka silah. Gelin de şu tarafa doğru gidelim. Sis var. Sis. Scarlet. Hemen arkadaşlar bunu da alalım. Şimdi UMP almayacağım. UMP zaten benim iyi silahlarım. O kötü biraz. Bunlarla devam edelim. Arkadaşlar. Bunlarla devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi evet, hemen buradan atlıyoruz arkadaşlar. Evet, bir var. Bir var arkadaşlar. Neyse, gördüm kendisini, ben onu nasıl sıkacağım şimdi. Bakın arkadaşlar şurada. Evet. Şu an ona <laughs> öldürmeyi bekliyorum. Çok soğuk. Maşallah ben de kitlerin alasını buldum ha. Maşallah. Hiç bitmesin. <laughs> Evet. Ya bu nerede adam ya? Bari gerçek yüzünü göster de sen öyle bırak ya. Şimdi sonra yanlışlıkla vururum. Başka bir. Burada oy. <laughs> Kar var. M7 ile değiştireceğim baba. Bunu 180 mermi çok. 140 mermi yana. Bize şimdi 556 lazım. Ben azıcık bekliyorum arkadaşlar ya. Adam bir vursun. Vurabilecek mi diye bir düşünsün. <laughs> Kar vardı elimde. Oy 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 ay adamdan bulduk vallahi adamdan bulduk. Bakayım. Neyse ben kaçıyorum <laughs> arabayla. Bye. Ya bence yürümeyle gidelim ya. Araba biraz zor oluyor ama neyse. Hani ses çıkar. Gidelim arkadaşlar. Ne olacak ya? Şimdi ben bu arabayı bırakamam arkadaşlar. Ben kendim arkadaşlar. Oo, adam 6x'i varmış. Ben niye onu... Şu an bana kızıyorsunuz. Neden kızdığınızı da biliyorum. Sen şu an bana diyorsunuz ki abi sen niye onu karla vurmadın kafadan diyorsunuz. Çok haklısınız. Özür dilerim. Bu maçı kazanamadık. Metin Emre Aslan durur mu? Sizin için bir maç da oynayalım arkadaşlar. Ne değişecek? Değil mi? Sabah erken vakti. Haritada yüklendi arkadaşlar, bir güzel. Sevindim.
Nasıl öldük ama arkadaşlar. Elma bunun bombayı atar. Hemen yine oraya atlayalım. Sinan var, Sinan var, Sinan var ya. Onlar her şeyi alacak şimdi bak. Her şeyi alacaklar arkadaşlar. <laughs> Ya daha inemedim. Var ya. Sıkıyor ya. Değil mi abi? Abi sıkma vallahi vallahi beni vurma. Beni vurma. Çok yararsız yerdeyiz. Lokomotif. <laughs> Abi buraya girmedin. İşte bu. Arkadaşlar.
Evet. Eşyalarımızı topluyorum. Az önce öldüğüme şu an çok pişmanım. O yüzden <laughs> biraz suskun kaldım da yine de konuşabilirim. Evet. Ha, iki tane hakemim vardı. Birini bıraktım. Ondan yoksa iki tane olsa mermi. Ondan vurunca da ondan da gidiyordu. Çatışıyorlar abi. Emre girmiş. Ben girseydim her şeyi alırdım buradan. Hı. Bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz. MK, MK, MK yeter. Bıktık abi. Harbiden MK, MK bıktık. Şu karşı evlere gideceğim. Belki buralarda bir şey vardır. Hemen gittim geldim. Ya M16 ya. M4 istiyorum ben. M4. M4. Her şey almış gitmiş. Ama biri ölmüş. Bir beresi var. <laughs> Ben bereyi ne yapacağım ya? Kesin adam ölmüş direkt. Hiçbir şey alamadan. Birisi öldürmüş onu. Tamam arkadaşlar, arabayı al. Tamam arkadaşlar, arabayı alıyoruz, kaçıyoruz. Ne dedim ben? Arabayı alıyoruz, kaçıyoruz. Ama araba işte ses çık. Evet, şu an bir var, bir var, bir var. Bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum arkadaşlar. Pıs, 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 pıs arkadaşlar var. Ya bu buraya geldi, o buraya geldi galiba da ya, gitti galiba. Evet, yok. Ya, ölür zaten. No, şeye benziyor arkadaşlar çünkü bota. Yürümesi bot. Uhu, uhu, uhu.
Taşa tosladık ya. <laughs> Baba. İşte böyle gidersin. Benim adam vurmaya çalıştı. Adam arkadaşlar herkes buradan vurmuş. M4. Görüyor musunuz arkadaşlar? Burada bir sürü eşya var. Yani adam gelmiş öldürmüş de. <coughs> Çok şakayım çok. Hep birlikte arkadaşlar. Bekliyorum. Av bekliyorum arkadaşlar. Av. Av ne demek? Ölü demek. Hem buradan hem de şuradan ben kafayı yiyeceğim. Kaç onlar savaşsın. Ben belirtmeyeceğim. Bence de onlar savaşsın da. Ben burada kalayım. <laughs> Ben de. Biraz tehlikeli yerdeyim galiba. Hemen yere yatıyorlar. Hemen. Hemen arkadaşlar bak hemen. Hemen yere yatıyorlar arkadaşlar. <laughs> Ben de gördüm yalnız korktu, ödü koptu. <laughs> Oo, Vektör. Nasıl öldürdü o beni böyle ya? Aa, arkadaşlar nasıl öldürdü o beni? Hayır ya, bu imkansız. Ve abi tıpatıp hile. Tıpatıp hile arkadaşlar. Ben bir şey demiyorum, hile diyorum. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, bay bay.